Yılan çok yaşayan bir hayvan. Onun için Kur'an-ı Kerim'de hayye diye geçer. Hay Arapça diri demektir. Allah'ın ismi de Hay'dır. Hayyul Kayyum. Allah'a ölüm erişmediği için hay. Daima diri. Balık, yılan, karga, kaplumbağa.
En çok papağan yaşıyor. 300 sene dedi geçen gün televizyonda.
Ne olacak 300 sene? Karga yaşar var 500 sene, 600 sene. Yılan 1000 sene yaşıyor. Balık 2000 sene yaşıyor balık. Eğer bir kazaya uğramazsa denizde. Onlar birbirlerini yiyorlar.
Ha.
Karga da öyle. Karga da uzun yaşar çok. Genç çocuktuk biz, efendim, kağıthaneye gittik. O vakit kağıthane böyle değildi. Mesire yeriydi kağıthane bizim zamanımızda. Derenin öt kitabını geçtik. Böyle baktık. Bir kaplumbağa. Üzeri lalle işlenmiş. Altın yaldız ve lal üzeri böyle işlenmiş. İşte hiç düşünemedik onu. Lale devrinden kaldığı yerine cennet kaplumbağası bu diye aklımıza o geldi filan. İlişmedik hayvana. Lale devrinden kalma kaplumbağa gördüm orada ben. Lale işlenmiş üzeri. Tabarengi lale.
Evet.
Efendim. Ya altın ve altın şey yaldızdan üzeri.
Özellikle yapılmış mı yoksa?
Özellikle yapılmış. Çünkü o devirde şey yapıyorlardı. Efendim kaplumbağaları o şekilde süsleyip üzerlerine mum yapıyorlar. Efendim lale zamanında lale arasında koyuyorlardı. Lalenin üzerine de ipek çadır yaparlardı. Güneş vurup da bozmasın laleleri. O kadar meraklıydılar. Babalarımız bizi. Lale devrinde. O vakitten kalma kaplumbağa.
Efendim?
Biz hiç aklımıza gelmedi Lale devri de cennet kaplumbağası dedik. Cennetten çıkma herhalde böyle o güzel süslü görünce.